Merhaba sevgili dostlarım, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu Ark'ta yakalanması en basit ve öncelikli hayvanlar. Yeni başlayanlar için özellikle giriş seviyesi dinozorların nasıl yakalanacağını bu videoda öğreneceğiz. İlk 10 listemizin hemen bir numarasıyla başlıyoruz. Listemizin bir numarasında Parasor var. Parasor yakalanması son derece basit dinozorlardan biri. Giriş seviyesi için son derece ideal ve kullanışlı. Bunu yakalamak için bize gereken iki şey var. Bir tanesi bola, sabit tutmak için. İkincisi de sopa, bayıltmak için. Şimdi bolayı hemen alıyoruz. Sabitleştirmek için dinozor doğru fırlatıyoruz ve olduğu yerde sabit kalıyor. Hemen sopayı alıp bir iki tane vurduk ve direkt bayıldı. Bayılttıktan sonra yapacağımız iki şey var. Narko meyvesi toplamak ve mejo meyvesi toplamak. Genellikle çoğu otobur mejo meyvesiyle evcilleştirilir. Şimdi hemen biraz narko toplayalım. Evet, şurada bol bol narko ve diğer mejo meyvelerinin hepsini toplayabilirsiniz burada. Şimdi hayvanın acıkmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra mejo meyvesini atacağız. Şimdi atabiliriz. Evet, yer mi? Yer. Ama daha geç evcilleşeceği için seviyesi düşecektir. Statları da kötü olacaktır. O yüzden şimdilik acıkmasını bekleyip sürekli narko yedirip uyuşukluk seviyesini yükseltmeye çalışacağız. Bir süre sonra da acıkması iyice artınca hemen mejo meyvemizi yedireceğiz. Her bir hayvanın kendine ait bir acıkma seviyesi var, yeme seviyesi var. Bunu da videonun hemen altında vereceğim Dododex uygulamasıyla öğrenebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi ilk dinozorumuz Parasor evcilleştirildi. Hemen bakıyoruz. Bunun eğerini yapmak da çok basit. Şurada direkt 9. seviyede açılıyor. İstediği de 80 deri, 50 lif ve 15 odun. Hiç vakit kaybetmeden sıradaki dinozorumuza geçelim. Hemen burada sıradaki dinozorumuz Dilo. Bu dinozor biraz agresif olabiliyor. Genellikle gördüğü anda saldırıyor. Bunu yakalamak basit. Hemen aynı şekilde gerekli malzemelerimiz var. Bola atıyoruz. Sopayla bir iki tane vuruyoruz. Ve bayıldı. Dilo etle beslenen bir hayvan. Bu etle evcilleştiriliyor. Yine aynı şekilde burada bekleyeceğiz. Acıkmasını bekleyeceğiz ve o arada da uyanmasın diye narko yedireceğiz.
Narko yedireceğiz. Ondan sonra zaten uyandığında bizim olacak. Buna binemiyoruz. Bunun yerine bu bizim için daha çok et ve deri toplamak için kullanabileceğimiz bir hayvan. Küçük hayvanları rahatlıkla avlayabiliyor. Bundan 3-4 tane üre yakalarsak, evcilleştirirsek bununla beraber et ve deri sıkıntısı yaşamayacağız. Bunu evcilleştirmek için aynı şekilde yine acıkmasını bekleyeceğiz. Uyuşukluğu sabit tutacağız. Ve sonra envanterine et attıktan sonra bu eti yedikçe uyanacak. Ondan sonra evcilleşmiş olacak. Dilophosaurus uyandı. Şu an hayvanımız uyandı. Fazla güçlü değil ama dediğim gibi et ve deri için ideal bir hayvan. Hemen vakit kaybetmeden sıradaki dinozorumuza geçelim. Sıradaki dinozorumuz Trike. Trike biraz güçlü bir hayvan olduğu için bunun için bir tuzak kurmamız gerekecek. Aksi halde saldırıyor ve biraz hızlı da, bu yüzden yakalanması biraz sorun olabiliyor. Hemen Trike'ımız için bir tane tuzak hazırlayalım. Şu an bizi kovalıyor. Hemen istediğimiz yere çekelim. Gel bakalım. Gel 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 gel. İstediğimiz yere girdi artık. Şu an bayıltabiliriz artık. Trike'ı bayıltmak için iki yöntem kullanabiliriz. Ya sapan ya da bayıltıcı ok. Peki nasıl yapacağız? Şimdi hemen bakıyoruz buraya. Sapan 5. seviyede açılıyor. Bayıltıcı ok 21. seviyede açılıyor. Bayıltıcı ok kullanmanızı öneririm. Hem daha kolay hem de daha zahmetsiz bayıltıyor. Bunun için de kurmanız gereken harç ve havaneli 6. seviyede harç ve havaneli kurduktan sonra şurada hemen göstereyim. Harç ve havaneli şurada bir tane kuralım hemen.
Şuraya kuruyoruz. İçine girdiğinizde narkotiği açmış olacaksınız. Şurada narkotik üretip bunu normal taş okla birleştirip bayıltıcı ok yapabiliyorsunuz. Burada göründüğü üzere. Bunu yaptıktan sonra şu şekilde şuraya çekip bırakmazsanız okta sabit olarak şey var. Taş ok var. Taş ok kullanmış olursunuz. Bu yüzden bunu buradan çekip okun üzerine bırakın. Bunu yaptıktan sonra artık bayıltabiliriz. Bu hayvanın seviyesine göre değişebiliyor kaç tane okla bayılabileceği. Normal serverda, yani resmi serverda 150'lik bir tane için yaklaşık bir 25-30 tane ok kullanmanız gerekebiliyor. Çünkü uyuşukluk seviyesi bayağı yüksek olabiliyor. Bunu yine bayılttık. Kullanacağımız yine iki tane meyve var. Bir tane mejo, bir tanesi de narko. Şimdi narko yine toplayacağız. Unutmayın bu arada arkadaşlar, narkoyu hayvan kendisi yemiyor. Sizin yedirmeniz lazım. Aksi halde istediğiniz açlığa ulaşmadan uyanabilir. Bu da kötü olur. Bayılttıktan sonra herhangi bir şekilde vurmayın veya başka bir hayvanın vurmasına dikkat edin. Çünkü bu level'ın düşük olmasına neden olacaktır. Bu yüzden korumanız gerekiyor. Trike'ımız evcilleştirildi. Tabi hemen buradan geri çıkartabilmemiz için taş çerçevelerimizi kaldırıyoruz. Böylelikle Trike'ımızı evcilleştirmiş olduk. Hiç vakit kaybetmeden sıradaki dinozorumuza geçelim. Sıradaki dinozorumuz bu oyunun bildiğiniz bal porsuğu, manyak ve asla rahat durmayan, sürekli bir saldırı hali içinde olan Raptor. Bu hayvan kesinlikle yani evcilleştirmeniz gereken hayvanlardan biri. Çok agresif, çok hızlı ve bayağı saldırgan. Bunu evcilleştirmek için yine iki yöntemimiz var. Bir, tuzak kurmak. İki, bolayla yakalamak. Bolayla yakalamak için yine aynı şekilde bolayı hayvana tutturacağız. Hemen peşinden koşalım. Bolayla yakaladıktan sonra ya ok ya da sopa yardımıyla hemen bayıltıyoruz. Raptor agresifliğinden dolayı zaten etobur bir hayvan. Yine aynı şekilde narko meyvesiyle bir süre baygın tutacağız. Açlığı yeterli seviyeye indiğinde envanterine et koyup evcilleştireceğiz.
Hangi hayvan veya hangi seviyede ne kadar acıkması gerektiğini veya ne kadar et yemesi gerektiğini gösteren uygulama Dododex. Hemen videonun açıklama kısmında linkini bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Ona dikkat edelim. Raptorumuz evcilleşti. Artık o bizden biri. Gördüğünüz gibi bayağı bir tatlı, minnoş bir şey gibi duruyor. Sıradaki dinozora geçelim. Bu oyunda gökyüzünde olmak her zaman yeryüzünde olmaktan daha güvenlidir. Sıradaki evcil dinozorumuz Pteranodon. Bunu yakalamak için kesinlikle bolaya ihtiyacımız var. Çünkü sürekli uçma durumunda. Eğer yerde de vurursanız siz daha bayıltamadan havalanıp kaçacaktır. Gayet hızlı bir dinozor. Özellikle uçanlar arasında ve kolay yakalanabilenlerden. Şimdi gördüğüm bir tanesini gözünüze kestirdikten sonra inmesini bekleyeceksiniz. Ha ben iyi atıcıyım derseniz havada da bolayı tutturabilirseniz havadan da düşürebilirsiniz. Yere indikten hemen sonra bacaklarına bolayı dolayın. O zaten sabit kalacaktır. Sopa veya bayıltıcı ok yardımıyla hemen tutabilirsiniz ki yakaladık. Geldi. Hemen burada sopamızı alıyoruz. Vuralım. Ve bayıldı. Pteranodon etçil bir hayvan. Bunun için etle bunu teyimlememiz lazım. Evcilleştirmemiz lazım. Yine aynı şekilde acıkmasını bekleyip sürekli uyuşukluğunu narko ile birlikte arttıracağız. Bu da bir süre sonra daha hızlı teyimlenmesini ve daha fazla bonus level almasını sağlayacaktır. Teyimlendi. Bu artık bizim hızlı ve kullanışlı bir dinozor. Dediğim gibi bu oyunda gökyüzünde olmak yeryüzünde olmaktan her zaman daha avantajlı ve daha güvenli. Hemen hiç vakit kaybetmiyoruz. Sıradaki dinozorumuza geçiyoruz. Evet sevgili dostlarım, sıradaki canavarımız burada. Doedicurus, taşlara fısıldayan yaratık. Bunu teyimlemek için herhangi bir şeye ihtiyacınız yok. Tabii ki var. Tuzağa ihtiyacımız yok. Bolaya da ihtiyacımız yok. Çünkü bu hayvan son derece yavaş. Yani şu şekilde de geriye çekilip çekilip de vurabilirsiniz gayet rahat bir şekilde. Bu kolay bir yol. Ama bunun için sapan veya Sopa kullanamazsınız çünkü saldırgan bir hayvan. Bunu kullandığınız zaman size vuracaktır. Burada sizin ölmenize neden olacaktır. Bu yüzden geriye çekile çekile bayıltıcı ok kullanabilirsiniz. Bu şekilde bayıltabilirsiniz. Tam bir taş canavarı. Taş toplamak için muhteşem bir hayvan. Bunu bu şekilde hemen evcilleştirebilirsiniz. Bu etobur değil, otobur. Yine bunu mejo meyvesiyle besleyeceğiz. Narkoyla baygın tutacağız. Ondan sonra taş avına çıkacağız. Bu Dodi'nin de bakalım hemen eğer kaçıncı seviyedeymiş. 34. seviye çok fazla bir şey değil. 200 deri, lif, metal, külçe ve taş lazım. Peki diğerleri için 38. seviye. Bunların hepsi zaten düşük. Bunların zaten hepsi düşük seviyede. Eğer isteyen hayvanlar dediğimiz gibi zaten videonun girişinde de dedik. Bunlar giriş seviyesi hayvanlarımız ve gerekli olanlar. Hemen devam edelim. Sıradaki dinozorumuza geçelim. Evet, işte sıradaki dinozorumuz hemen gördüğünüz gibi son derece saldırgan olan Sarko. Oh, sakin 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 dostum. Evet. Denizlere biraz hakim olma vakti. Sonuçta gökyüzüne çıktık. Karada da bayağı bir oynadık. Şimdi biraz denizlere hakim olalım. Şimdi şu Sarko'yu başımızdan bir salalım. Sarko gitsin. Hemen nasıl yakalanır kısmına geçelim. Yine hemen temeller ve kapı tuzağımızı oluşturuyoruz. Şurada iki de tuzağımız hazır. Hemen Sarko'muzu çağıralım. Peşimize düşsün bakalım. Geldi. Hadi gel. Ve hop, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Tabi bu şekilde yakalanmamaya biraz dikkat edin. Tuzağımıza düştü zaten bu şekilde. Hemen oklarımızı alıp bayılttık. Artık bundan sonrası yine et ve narkoyla. Yalnız yedi canını bırakmışım ha. Bu aynı şekilde baygın tutacağız. Narkoyla uyuşukluğunu arttırıp sonrasında etle besleyeceğiz ve evcilleştireceğiz.
Evet, Sarko artık bizim. Bu şekilde şimdi hemen sıradaki dinozorumuza geçelim. Evet dostlarım, sıradaki dinozorumuz Ankylosaurus. Bu hayvanı yine aynı şekilde Dodi gibi uzaktan bu şekilde vura vura da bayıltabilirsiniz. Ama size önerim tuzak kurup yakalamanız. Bu şekilde hem daha güvenli olur hem de diğer hayvanlar öldürmeden siz orayı kapattıktan sonra sağlamda olur. Yine aynı şekilde bunu buraya çekebilirsiniz veya bu şekilde vura vura kaçabilirsiniz. Zaten yavaş bir hayvan, yakalaması da son derece basit ve bunun yanında çok kullanışlı. Ama şunu hemen belirteyim. Teyimlemesi yani evcilleştirmesi çok uzun sürüyor. Baya böyle saatler sürüyor. Baya bir beklemeniz gerekecek. O yüzden biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi hemen şurada tuzağa çekme kısmını da gösterelim. Evet, hemen peşimize takıyoruz. Gel bakalım. Gel gel gel. Bu kadar basit. Artık orada istediğimiz gibi bayıltabiliriz. Herhangi bir zarar veya riski olmadan. Bu şekilde Enkli'yi evcilleştirebiliyoruz. Artık bir Enkli'miz de var. Hemen hiç vakit kaybetmeden sıradaki dinozorumuza geçiyoruz. Evet, sıradaki dinozorumuz fantastik yaratıklardan Griffin. Griffin'i solo yakalamak biraz zor olabiliyor. Çünkü çok agresif, agresif olmasının yanında çok dengesiz. Agrosu da her an dağılabiliyor. Yani sizin peşinizdeyken bir anda başka bir şeyin peşine takılabiliyor. Bu yüzden yakalaması biraz sıkıntı. Ama yanınızda biraz nadir çiçek bulundurursanız bu agrosunu biraz çekmeye yardımcı olacaktır. Hemen hiç vakit kaybetmeden tuzağımıza geçelim. Tuzağımız için 3 tane dinozor geçidi lazım bize. Hemen bu şekilde tuzağımız hazır. Hemen bir tane kapıyı açalım. Griffin'imizi peşimize takalım. Evet, gördüğünüz gibi agrosu yine dağıldı. Yine başka başka şeylerin peşine takıldı. Hayır. Bir de o kadar dengesiz ki. Gel. Gel gel. Gel sen gel.
Ya bunu avlayacaksanız gerçekten biraz uğraşabilirsiniz. Peşimize verdi. Tamam, takıldı, peşimize geliyor. Gel şimdi. Bak bir anda beni saldı ve gitti tuzağa saldırmaya başladı. Gel seni hemen içeri bir sokalım. İçeri girdi. Girdikten sonra hemen yandan çıkalım. Ve artık içeride kaldı. Şu taraftan gel. Kapıyı kapat. Ha siktir. <laughs> Yine çıktı. Hemen tekrar aynı şekilde devam edelim. Tekrar çekelim şunu. Gel gel. Gel geri zekalı gel. İçeride kapıyı kapatalım hemen. Ve bu şekilde yakaladık. Şimdi hemen bayıltmaya geçelim. Griffin'i teyimlemeniz için yani daha iyi verim alabilmeniz için koyun eti veya lezzetli çiğ etle beslemenizi şiddetle tavsiye ederim. Diğer şekilde baya bir ekstra leveli düşebiliyor. Baya bir sıkıntı yapabiliyor. O yüzden özellikle koyun eti ve lezzetli çiğ et vermeye dikkat edelim. Tuzağımız bu şekilde çalışıyor ve Griffin'imiz artık teyimlenmeye, yani evcilleştirilmeye hazır. Griffin'imizi de aynı şekilde narkoyla baygın tutup koyun eti veya çiğ etle besledikten sonra artık evcilleştirildi. Hemen hiç vakit kaybetmiyoruz. Sıradaki dinozorumuza geçiyoruz. Sıradaki dinozorumuz Argy ya da Argentavis. Çok kullanışlı, aynı şekilde çok agresif ve saldırgan bir etobur. Uçanlar arasında en kullanışlılardan biri, yani bayağı kullanışlı bir hayvan. Bunun da aynı Griffin tuzağıyla aynı mantıkla yakalayabiliriz. Direkt tuzağa yerleştiririz, kapıyı kapatırız. Şu şekilde zaten direkt peşimize geliyor. Agrosu kolay dağılmıyor. Yani peşinizden bir süre geliyor. Bu şekilde içeri soktuktan sonra kapıyı kapatırsınız. Gördüğünüz gibi hala peşimizde. Tekrar aynı şekilde tuzağımıza yerleştiriyoruz. Ama dostum bak hala et peşindesin. Gel.
Diğer bunun bir de özelliği var. Et yiyince ekstra bir can basma durumu oluyor. Yani şu kafasındaki kabarcıklar gibi. Şu an arcimiz içeride. Kapımızı kapatıyoruz ve artık bayıltabiliriz. Bunu bu şekilde bayılttık. Yine aynı şekilde koyun eti veya çiğ lezzetli etle beslememiz gerekiyor. Bu şekilde daha iyi level verimi alabiliriz. Statları da daha iyi olacaktır bu şekilde. Videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi ve aşağıya yorum yapmayı unutmayalım. Tekrardan bir hatırlatma. Videonun hemen alt kısmında bu tür canlıların evcilleştirmesiyle ilgili bilgilerini görebileceğiniz ve daha bir sürü bilginin var olduğu Dododex uygulamasını telefonunuza indirebilirsiniz. Hepinize iyi oyunlar.